Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Apple'ın Final Cut Pro uygulamasına getirdiği yenilikleri ve bununla bütçe dostu çözümlerde nasıl rekabet edebileceğimizi göstereceğim. Final Cut Pro üzerinde Apple Multicam uygulamasını geliştirdi. Yani Final Cut Pro uygulamasına bağlayıp oradan Multicam özelliğini kullanarak aynı anda birden fazla kamerayla kayıt yapabiliyorsunuz. Bunu da daha sonra Final Cut Pro programının içerisine girerek orada video edit işlemleri yapabiliyorsunuz. Buradaki özellik gördüğüm kadarıyla iPhone cihazlarının içerisine doğrudan kayıt yapıp Final Cut Pro üzerinden, tablet üzerinden bu işlemi yönetebiliyorsunuz. Hemen bakalım. Şimdi ne durumdayız? Evet, güzel. Şimdi Final Cut Pro uygulaması bu şekilde video düzenlememize olanak sağlıyor iPad üzerinde. Getirdiği yeniliklerden birisi multicam olarak video kayıtları yapıp buradan düzenleme yapabiliyorsunuz. Cihazlarınızı iPad'e ağ üzerinden bağlıyorsunuz. Oradan çektiğiniz videoları Final Cut Pro üzerinde düzenliyorsunuz. Kayıt yaptıktan sonra dosyaları ağ üzerinden Final Cut Pro içerisine aktarıyor. Biraz beklemeniz gerekiyor, yüksek kalitede videolar kaydettiği için. Buradan daha sonra videolarınızı düzenleme işlemi yapıyorsunuz. Birden fazla cihaz kurulumunu yaptınız. Bu şekilde kayda başlayıp buradan bu şekilde birden fazla senaryoyu, ekranı, kamerayı kontrol edebilirsiniz. Şimdi Final Cut Pro uygulamasında multicam özelliği kullanarak birden fazla telefonla video kaydı yapıp bunu daha sonra Final Cut Pro uygulaması içerisinde edit yapmayı ben size gösterdim. Yani temel olarak mantığını kavradık. Bir uygulama yapmadık. Gelin ben size daha farklı bir yöntem göstereyim. iPad'iniz yok, iPhone'unuz yok, Android telefonlarınız var ve eski nesil Windows bilgisayarlarınız var. Şimdi bunları kullanarak alternatif neler yapabiliriz size onu göstereyim. Şimdi bildiğiniz üzere bir SCRCPY isimli GitHub kütüphanesinde bulunan bir program var. Bu programla daha önceki videolarımda size göstermiştim. Wi-Fi olarak ve USB kablosu olarak bağlantı seçeneklerinde neler yapabiliriz onu görmüştük. Şimdi cihazlarımızdan birinden ses kablolu olarak ses aktarımı yapıyor. Mikrofon olarak kullanıyorum. Diğeri de Wi-Fi olarak kullanıma hazır. Şimdi şu komut üzerinden IP üzerinden bağlanacağım. Ekranı kapatma diyeceğim. Yatay olarak telefona bağlanacağım. Şimdi cihazımıza Wi-Fi üzerinden bağlandık. Ve bu cihazı USB hata ayıklama özelliğini açtığım için ben şu anda bilgisayardan yönetebiliyorum. Telefon şu anda yatayda bağlı. Şöyle yapacağım. Bir yere sabitlemek istiyorum. Kamera uygulamasına girdim. Buradan kamera uygulamasına girdikten sonra bilgisayar üzerinden şu an fotoğraf çektirebiliyorum. Herhangi bir şekilde ayarlarına müdahale edebiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Buradan video kısmına geliyorum. İstediğim çözünürlükte şu an bilgisayardan telefonumu yönetebiliyorum. Şimdi size göstereceğim özellik, OBS programına girdik. Şuradan multicam diye bir sahne açtım ben. Yani yeni bir sahne açıp isim veriyorsunuz. Sadece isim verdim. Burası boş. Sahnemiz boş. Buraya şuradan göstereyim önce. Şuradan Game Capture yapıp şuradan spesifik kısımdan pencereden şunu Xiaomi telefonumu seçtiğimde buraya görüntü geliyor. Şöyle yapalım. Bu şekilde geliyor. Ekran kaydı almak için, yani buradan multicam seçeneklerinizi yönetebilmek, görmek için bu özelliği buradan kullanabilirsiniz. Şimdi buradan multicam sahnesine gelelim. Az önceki özelliği yapalım. Şu an geldi görüntümüz. Bu arada şuradan mesela bunu masa üstünden simge durumuna düşürdüğümde şurada herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bunu da bu şekilde küçültüp şöyle yatayda şöyle yaptık. Ekrana en boy olarak güzelce dengelice böldüğümüzde diğer telefonları da kablosuz ya da USB kablosuyla bağlayıp buradan kayıt başlatabilirsiniz. Deneme yapacağım şimdi. Telefonum biraz kayıyor. Şimdi kamera kısmına girdik. Buradan video kaydına başlattığımda hem telefonumun depolama alanına kaydediyor hem de buradan OBS'ten son durumu görebiliyorum. Şu an telefonum kablosuz olarak bağlı. Buradan sahneyi istediğimiz gibi yönetebiliriz. Birden fazla telefon bağlayıp, yani burada sayı sınırı da yok. Hani bilgisayarınız bağlantıyı ne kadar kaldırabiliyorsa orada USB üzerinden bağlayıp kablolarla ya da Wi-Fi üzerinden yüksek veri hızı destekleyen cihazlarla denemeler yapabilirsiniz. Buradan şu an telefonuma, Android telefonuma kayıt yapıyorum. Şimdi telefonlarımdan bir tanesiyle de ses kaydı yaptığım için buraya size tek bir telefon ekranı yansıttım. Buraya birden fazla ekran yansıtabilirsiniz. Hangi şartlarda? SCRCPY'ye terminal penceresini açıp her bir cihaz için ayrı bir terminal penceresi açacaksınız. Komut olarak da cihazınızın IP adresini, ekran uyanık kalsın, işte yatayda 270 olsun, dikey mi çeksin, işte burayı 90 derece, 180 derece farklı açılara yatırabilirsiniz. Telefon ekranınızı buradan bilgisayardan kontrol ederek, yani nasıl kontrol ediyoruz? Şu şekilde görüyorsunuz. Kaydı durdurdum mesela. Böyle. Şu an bilgisayar üzerinden kayıt yapıyorum yani. Bunu da simge durumuna düşürdüğümde şuradan görmeye devam ediyoruz. Tekrar simge durumundan ana ekrana gelip kaydı başlatabiliyoruz. Yani Final Cut Pro'ya alternatif olarak şu anda Android'de bu halihazırda yapılabiliyor. Çerçevelerde gördüğümüz gibi telefonun ekran çerçevesi neyse buraya yansıyan o. Şimdi bunu silelim. Buraya mesela dikey yapmak istedik. Şu pencereyi kapattım. Komut penceresini açıyorum. Hiçbir şey yazmadığımda dikey olarak yansıtacak. Yani gördüğünüz gibi burada ekranımız yansıyor. Buraya gelelim multicam kısmına. Game Capture diyorum. Bunu seçiyorum. Şu anda buraya dikey yansıttık. Böyle elimle tutayım telefonu. Kamera kısmına girdim. Gördüğünüz gibi bakalım. Evet, doğru. Şu şekilde yansıtma işlemini yapabiliyoruz. Ve şu an telefon kablosuz olarak görüntü aktarımı yapıyor. Videoyu da kaydetmek istediğimizde telefona kaydedeceğimiz için herhangi bir Veri aktarım problemi yok. Şimdi bu ekranı telefondan yönetebildiğimiz senaryo. Bir de şu senaryoyu yapabilirsiniz. Bunu buradan silelim. Şimdi şöyle gelelim. Sildim. Bu uygulamayı kapattım. Şu komut çalıştı. Çözünürlüğü de şuradan alırsak şansımızı deneyelim. Şimdi olduğu gibi şu an kablosuz kameramızdan karşımızdaki telefon sesimizi alıyor. Şimdi 1920'ye 1080 çözünürlüğünde şu an ekrana görüntü aktarımı yapıyorum. Şimdi bunu simge durumuna düşürelim. Ne yapalım? Şuradan multicam kısmından, Game Capture kısmından telefonumuzu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi telefon buradan kablosuz olarak 1920'ye 1080 olarak buraya görüntü aktarıyor. Yani bunları küçültüp buraya 4 farklı telefon kamerasını yansıttığımızda doğrudan zaten OBS'in içerisine kaydettiği için yüksek çözünürlüklü bir görüntüye ihtiyacınız yoksa webcam tarzı böyle basit ya da Wi-Fi modeminizin veri aktarım hızı destekliyorsa yüksek bitleri, buradan bu şekilde mesela video çözünürlüğünü burada biz 1080 ayarladık. Bunu 4K'ya buradan elinizle çıkartabilirsiniz. 4K kalitesinde kameradan görüntü aktar. Kablosuz olarak buradan her cihazdan 4K çözünürlüğünde görüntü aktarıp buradan OBS üzerinden aldığınız görüntüyü doğrudan da kullanabilirsiniz. Yani şu an Final Cut Pro'ya alternatif size birden fazla yöntem gösterdim. Bu şekilde denemelerinizi yapabilirsiniz. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.